Selam arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes çok iyi, sağlıklı, mutlu, huzurlu, iyisinizdir. Dilerim böylesinizdir canlar. Bugün KATİNA desteli ilişki açılımına başlamak istiyorum. Bakalım kolektif, genel bir açılım. Kolektife, ne bileyim, bütünün hayrına olacak bir açılım olsun. Ne zaman denk gelirseniz o zaman üzerinden alın canlar mesajlarınızı. Kolektife özel bir açılımdır. Bütünün ve kolektifin dediğim gibi hayrına olacak bir açılım olsun. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Ta ki okumamız, açılımımız bitene kadar dedikten sonra canlar, önce bir enerjisine bir bakalım. Aklınızdaki kişilerin bu ilişkide neler düşünüyor, neler duygularından geçiliyor. Sadece Katina'dan bakmak istiyorum. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Ta ki okumamız, açılımımız bitene kadar. Aklınızdaki bu kişilerin enerjisi ne yönde şimdiki süreçte? Şimdiki süreçte hayırlara alamet, yüksek bir mevki, bir itibar kazandığı bir dönem içinde olduğunu bize söylüyor canlar aklınızdaki kişiler. Aranızdaki bir takım olumsuz olayları, şüpheleri, sarsacak durumları, ilişkiyi sarsacak durumları, artık kavgaları ve kavgaları bitirmek istediğini ve bir kavgalardan sonucu bu ilişkiyi yaralayan sizleri süreci bitirmek istiyor. Hayatındaki olumsuz etkileri, olumsuz düşünceleri, duyguları bitirmek istiyor. Aşkta mutsuzluğu tamamen kaldırmak istiyor. Çok fazla çünkü bu aşkta fırtınalar koptuğunu ve aile içinde, kendi ailesi içinde kargaşalar yaşadığını ve bunları tamamen hayatından süpürgeyle temizlemek, tamamen arınmak istediğini söylüyor aklınızdaki kişiler. Ve canlar, aranıza giren bir üçüncü kişiden dolayı, bu üçüncü kişi her faktör <clears throat> olabilir. Bu anne olabilir, ne bileyim iş olabilir, kariyer olabilir. Cidden bir üçüncü kişi vardır. Aranıza giren bu üçüncü kişi aşkta engel olması ve kırıcı sözler bu nedenle birbirinize söylenmesi. Aranızda bir üçüncü kişilerin oluşuyla ve kırıcı sözlerin karşılıklı birbirinize söylemenizle sevdiğiniz insanı, yani bu kişi sizi çok üzmüş vaziyette ve bunun bilincini yaşadığı bir enerjide. Ve bu insan, bu üçüncü kişi her neyse Çok konuşmuş ve ortalığı birbirine katmış bir kadından söz edebiliriz. Bu bir anne olabilir. Cidden bir üçüncü kişi olabilir. Ve çok fazla konuşuyor, çok fazla konuşmasından ve ortalığı karıştırmasından dolayı bu ilişkinin kopma noktasına getirmiş bir faktör var aranızda canlar. Bir üçüncü kişi faktörü var oluşundan dolayı bu ilişki bitirme noktasına gelinmiş bir durumda olduğunu söylediği enerjilerde. Ve artık biz şey yapmak istiyor. Bu üçüncü kişileri tamamen süpürmek istiyor zaten, temizlemek istiyor. Ve somut bir adım ve özür dilemek ve size bir teklifle gelmeyi planlayan elmas kartımızla, çok olumlu karttır elmas kartımız. Dediğim gibi size somut bir adım, sizden bir özür dilemek ve size bir teklifte bulunmak istediği enerji içinde olduğunu da söylüyor arkadaşlar bu insan. Dare'yi bize ters verdi. Dış etkenlerden bu kişinin eli kolu bağlı oluşu ve bu nedenle yıkım yaşanmış, mutsuzluk, melankolik ve üzüntüden dolayı bu kişi bu dış etkenler, yani bu anne olabilir, iş arkadaşı olabilir, üçüncü kişilerden kaynaklı size bir teklifle gelmek istiyor, özürle gelmek istiyor, somut bir adımla gelmek isteyen bu insan enerjisinde dış etkenlerden bu kişinin çok fazla elinin kolunun bağlandığını ve yıkım yaşadığını, mutsuzluğu ve melankolik, üzüntülü bir durum içinde olduğu bir enerji içinde olduğunu bize söylüyor aklınızdaki kişiler canlarım. Bir tane de bundan almak istiyorum. Evet, artık hayatı yeniden bir evreye taşımak istiyor. Kendi hayatını bir evreye taşımak istediği enerjide. Hayatında yeni bir dönem başlamakta ya da başlangıcının belirtilerini siz de görebilirsiniz. Kendi özbenliğini ortaya koyabilecek bir mutluluğa giden bir teklifle gelmek isteyen, tazelenen ve köklenen bu kişi bahar aylarından beri aslında bunları planlamış bir vaziyette olduğunu, size bir özür, size bir teklif ve iç benliğine girdikçe de bu insan iyiyi kötüyü anladığı bir enerjide. Size olan hemen düşüncesini bir sormak istiyorum. Size olan düşüncesi ne yönde? Bu kişiyle çok belki tesadüfen tanıştığınız olabilir, tanışmışlık olabilir, yeni bir önemli bir döneme gireceğinizi kestiriyor ve düşünüyor ve bu ilişkiyi artık Tekrardan kurmak, tekrardan kucaklamak istiyor. Bu ilişkide sürpriz gelişmeler, duygularınız aslında karşılıklı olduğunun düşüncesini yaşayan da bir aklınızdaki kişiyi görmekteyim. Ve tehlikeli durumlar, bu süpürgeyle hayatından çıkardığı bir takım insanları ve olayları biraz tehlikeli durumlar ve olaylar olduğunun söz konusunu bize söylüyor. Ve bu kişi büyük bir kavga aranızda olduğunu ve bunları düzeltmek için ve aranızda çok büyük sivri kelimeler, aşağılayıcı kelimeler, küfür bazlı, ileriye gidecek derecede bir konuşma geçmiş ve bu nedenle bunları da bitirmek istiyor ve büyük bir sıkıntı bu nedenle kendinde büyütüyor oluşunu söylüyor. Aranızdaki bu tehlikeli durumu artık bitirmek, aranızdaki o sivri kelimeleri, o ne bileyim ansızın çıkışmaları, bunları bitirmek istediğini ve dikkat edin dedi, ansızın bir tartışma, bir kavgada söz konusu olabileceğini de söylüyor. Kararsızlıkları yüzünden sizi sıkıntı içine sokmuş, iki arada bir derede bırakmış olduğunun düşüncesi içinde oluyor. Bu üçüncü kişi kimse, ne faktörse bununla sizin aranızda kalmış. Bu nedenle kararsızlığı var. Sizi bu nedenle bu ilişkiyi sıkıntıya götürmüş bir ilişki olduğunu düşünen aklınızdaki kişiler aslında benim bu ilişkideki en büyük sıkıntı yaşatan faktör. Benim ikilemlerim, benim kararsızlıklarımdan dolayı bu ilişki bir yere varamadı, vardıramadık, vardıramadım dediğini bize söylüyor. Evet, siz bu asiranta olarak sizi veriyor arkadaşlar. Bu asiranta elmas, siz onun için elmas kadar değerlisiniz. Bu aileden, yani bu anne olabilir, kız kardeş olabilir, abla olabilir, teyze olabilir, amcasının eşi olabilir. Yani akrabada, birinci derecede akrabalarında biri yüzünden sizin aranızda sorunlar yaşanmış. Ancak bu sorunları atlatacaksınız. Şefkatli, çünkü siz bu kişi çok şefkatli, fedakar, güzel ruhunuzla sevmiş ve size aşık olmuş ve siz bu nedenle bu kişinin çok değerli oluşunuz ve somut bir adım, bir teklifle geleceğini söylüyor canlar. Evet, bu Dare korkularıyla yüzleştiği bir dönemde gözyaşı dökmüş olabilir. Ruhsal çöküntü içinde olan, şayet bu insan bu korkuları, bu ruhsal çöküntüde bitirmek ve olumlu yönde ilerlemek istedikçe o belirsizliklerden kaynaklı sürümeceye, sürümcemeye giden bir ilişkide ilerlemiş olduğunu ve bu ay kartımızla bilinçaltı korkularıyla bu kişi sürekli bu korkularını ortaya çıkarmış. Belirsiz olan durumların yarattığı kaygılardan kaynaklı bu insan eli kolu bağlı olduğunu düşünmüş. Aslında bu kadersel ve hayatın bu ilişkiye getirdikleri tam olarak da sizin elinizde olmayıp kontrol altına alamadığınızdan dolayı bu kişi sizin de artık söylemek isteyip de söyleyemediklerinizin bilinci ve düşüncesi içinde olduğunu, ağzınızı bir açsanız bu kişiyi yerle yeksan edebilecek sözler sarf edebilirsiniz. Çünkü çok fazla incitmiş, çok fazla yıpratmış oluşunun bilincini ve düşüncesini yaşadığı bir düşünce içinde olduğunu söylüyor canlar aklınızdaki kişiler. Bir de bu kartımızdan alalım. Ay yapışıyor sıcaktan kartlar. Evet, bu insan artık yüzleşmenin vakti geldi, vakti geliyor veya gelmiş olabilir düşüncesini siz bu insana aynalıyor olabilirsiniz. Artık düne ve bugüne dair pek çok konunun ele alınması, derin bir iç hesaplaşma yaşadığı bir dönem, bir düşünce içinde olduğunu da söylüyor arkadaşlar. Yüzleşme vaktinin geldiğini, çattığını ve bu nedenle zaten korkular olduğunu, bilinçaltı korkularının çıktığını ve kararsızlıkları bitirmesinin gerektiği ve yüzleşmesi, kendiyle sizinle yüzleşmesi gerektiğini bilen de bir aklınızdaki kişiyi görüyorum. Ve bu kişi artık olumlu yönde her anlamda size doğru adımlar, eylemler ve ilerleme kaydetmek istediğini, olumlu yönde olumlu yönde sizinle tamamlanmak da istediğini, artık küslüklerin ve kavgaların, sivri sözlü, sivri konuşmaların dile gelmeleri bitirmek istiyor. Ve bu kişi canlar olumlu yönde adım atmak için hazırlandığı bir dönem içinde olduğunu ve size aniden inebilecek, yani size aniden böyle gelebilecek haberler olabilir bu aklınızdaki kişiden. Ve sizin aranızdaki o sıkıntılar artık bitiyor ve tamamen kurtuluyor oluşunuzda söz konusu bu sıkıntılarda. Bu darbeler, sıkıntılar sizden uzaklaşıyor. Gücünüze güç katacak bir kişi var karşımızda. Duygularında ruhsal açıdan güçlendiği ve güçlü hissettiği, artık duygularını kuşanıp, duygularını ele alıp feleğin oyununa karşı direneceğini söyleyen aklınızdaki bu zatlar Hiç ummadığınız bir şekilde bu ilişki tekrardan alevlendirecek bir ebrahatı görüyorum karşımda. Yeni bir başlangıç, yeniden bu ilişkiyi yaşamak adına onun elini, yani sizi aslında siz onu elinizde tutmak istiyorsanız öncelikle bu insanla arkadaş gibi davranmanız lazım. Çünkü çok zeki bir insan var. Bu kişi çok zeki, sürekli değişiklik size gösteriyor ve sizi merak ettirme çabası ve duygusu içinde olduğunu söylüyor. Sizi çok aslında meraklandırmaya çalışıyor. Onu düşünüp onun neler yaşadığını ve yaşamadığını meraklandırmak adına size tepkisi sadece çok fazla değişkenlik gösterişi sırf sizin ilginizi çekmek adına olduğunu, hiç ummadığınız bir şekilde bu ilişki tekrardan alevlenecek ve sırlar. Aranızdaki sırların, yani bu insana sırları varsa bu sırlar ortaya çıkacağını, insanın içinde rahatlatan derin ve büyük bir sırrı olan bu kişinin hayat sırlarını açığa çıkacağı, ruhunun ve ruhu da zenginleşecek. Size duygularını açıklayacak ve sizin bilmediğiniz sırlar, aranızda sırlar varsa, yani sizin bu insanın sırları varsa bunları size söylemediyse ve bunlar açığa çıkacak ve sizin de artık ruhunuzun rahat edeceğini burada söylüyor, görmekteyim kartlarımdan. Ve devam edelim. Ve sizler içinizdeki bu ilişkilerinizdeki bu sorunları çözmek için ilerliyor olabilirsiniz. İlgilendiğiniz kişi senin zamanını belki boşa harcamış olduğunu düşünüyor ve böyle düşünceler içine girmiş olan, yani biz ilişkimizde senin ilgini ve alakanı belki de boşa harcadım dediği bir duygu içinde olabilir. Bu durumun farkına varan bu aklınızdaki kişiler bu durumu sonlandırmayı planlıyor. Kıskanç bir kişi var karşımızda, çok kıskanç çalıştırıyor, kıskançlık çalıştırıyor. Aslında bu insan güvenilir bir insanmış. Yani güvenilir bir insanmış ama size bunu da tam anlamıyla yansıtamadığının şikayetini de bize ediyor burada canlar. Ama somut bir adım, size bir teklif, bir özürle gelmeyi planlıyor. Artık aranızdaki bu sıkıntıları, problemleri bitirmek istiyor. Aranızdaki bir üçüncü şahıs, faktör her neyse Bunları tamamen süpürgeyle temizleyip karşınıza çıkmayı planlıyor. Bu sırlar varsa aranızdaki o sırların açığa çıkacağı bir dönem veya kendisi birebir anlatacağı bir dönemde olduğunu şimdiki sürecinde söylüyor. Hiç ummadığınız bir şekilde bu ilişki tekrardan alevlenebilme ihtimalinin çok yüksek olduğunu bize söylüyor. Artık bolluğu, bereketi sizinle yaşadığı o süreçlerde tesadüfen tanıştıysanız bu insanla tekrardan hiç ummadığınız bir yerde tesadüfen tekrardan alevlenecek bir ilişkiye hazır olun diyor canlar aklınızdaki kişiyle. Size sistemin ve meleklerimin mesajı. Evet, bu kişi çok fazla depresyona girmiş arkadaşlar. Duygularında depresyona girmiş olduğunu ve bu ilişkide bir faktör, bir kişi yüzünden çok fazla geri durulmuş, çok fazla olumsuzluklar yaşanmış ve bu nedenle bu insan bilinçaltı korkularından ve belirsizliklerden çıkamadığından kaynaklı aranızda bir sır, sizin bilmediğiniz bir sırrı belki açığa çıkmış, bu nedenle korkular gün yüzüne çıkmış ya da çıktı çıkmak üzere bunun korkusunu yaşayan bu kişi depresyona girmiş vaziyette duygularında. Kendini çok fazla değersiz hissettiği ve suçlu hissettiği şu duygu sürecinde hayattan zevk alamadığını, drama yaşadığını, çok fazla dram yaşadığını, karamsar ve umutsuzluğa kapılmış, bir türlü aydınlanamamış bu sırlar açığa çıkar korkusunun depresyonunu, sizi kaybetme korkusunun depresyonunu, belirsizlikler bu kişiyi dediğim gibi kendini değersiz ve suçlu hissettiriyor. Hayattan hiçbir şekilde zevk almadığı bir duygu içinde kendi kendine drama yaratıyor. Karamsarlık ve umutsuzluğa kapılmış bir duygu içinde olduğu olan bir aklınıza kişiyi görmekteyim canlar burada. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.